Herkese tünaydın arkadaşlar. Güzel bir Antep gününe uyanmış bulunmaktayız. Kıyafetlerimizi, kombinlerimizi bugün de ona göre seçtim. Geçen sene buradan almıştım bunları. Ama bence senin o şapkan olmadı hayatım.
Sen Antep, ben neresi oluyor o zaman? He?
Vallahi bilmiyorum ama o şapka pek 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 her yere gidiyor.
Biraz böyle renk.
Günaydın. Gel gel gel.
Ah ah.
Ela'yı kucağına alsana aşkım. Günaydın Ela.
Eğlen, eğlen.
Günaydın. Çok kötü bir...
Peki kendini alıyorsun. Bana niye almıyorsun anacığım?
Evet.
Hayır, bana kim alacak?
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Tamam sen şimdi çıkalım. Çarşıdan güzel bir kıyafet alalım yöresel. Nasıl fikir?
Şalvar mı?
Şalvar olur. Böyle kıyafetler olur. Buluruz bir şey hayatım.
Şu nasıl peki?
Bu da çok güzel.
Ah.
<laughs> Bu arada çok kötü bir rüya gördüm. Nedir bilmiyorum yani. Çok çok kötüydü böyle. Yani Mira yanıyordu falan böyle. Ay çok değişikti. Yangın falan çıkmıştı. Acaba ne